Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yaklaşık olarak altı yedi ay önce bit pazarından sadece üç yüz elli liraya almış olduğum bir kolinin içinden çıkan bu MacBook'u inceleyeceğiz. Bu arada şu detayı vereyim, çalışıyor ve içinde Windows yedi var arkadaşlar. Ve işte bu MacBook'un da içinde bulunduğu koliyle tanışma hikayem tam olarak o dakikalarda başlıyor. Bu arada içinden şarj cihazı da çıktı arkadaşlar. Şöyle eski tip bir. Şimdi artık Windows kısmına geçmek istiyorum ve Power tuşuna basıyorum. Neyse biraz böyle şehri turlayacağım. Oyunu oynayacağım. Çünkü gerçekten özlemişim oynamayı lan. Oğlum çok keyifli lan. Şimdi o kolinin içinden aslında bir sürü şey çıktı ama işe yarayan ve aralarından en iyi olan şey ise bence bu MacBook. Bu arada şu detayı vereyim, çalışıyor ve içinde Windows yedi var arkadaşlar. Neyse videonun ilerleyen dakikalarında bunların hepsini size göstereceğim zaten. Her şeyden önce bunun bir alış hikayesi var arkadaşlar. Size bundan bahsetmek istiyorum. Aslında basit bir hikaye ama yine de bahsetmek istiyorum. Şimdi şöyle, ben bit pazarına ortalama dört beş yıldır zaten gidip geliyorum arkadaşlar. Önceki videolarımda da zaten bunu birçok kez söyledim. Biliyor olmanız lazım bunu. Ama bilmeyenler ve kanalıma ilk defa gelenler için söyleyeyim arkadaşlar, ortalama dört yıldır üç yıldır falan bit pazarına sürekli olarak gidiyorum. Şimdi videoya çok kısa bir ara veriyorum arkadaşlar. Size küçük bir hedefimiz var, bundan bahsetmek istiyorum. Aslına bakarsanız çok küçük değil ama basit basit adımlarla, çok küçük şeylerle bu hedefe ulaşabiliriz. Hedefimiz de şu arkadaşlar, benim solumda sizin de sağınızda duran şu boş beyaz duvara yüz bin plaketini asmak istiyorum. Abone sayımız ortalama şu an yetmiş dokuz seksen bin civarında ve yüz bin abone gerçekten çok az kaldı ve sizden istediğim tek bir şey var. O da tahmin edebileceğiniz üzere kanalıma abone olup paylaştığım her videoyu beğenip yorum yapmak. Sizin bütün bunları yapmış olduğunuzu varsayarak videoya devam ediyorum. Ne diyordum en son? Ha tamam, üç dört yıldır sürekli olarak bit pazarına gittiğimden bahsediyordum. Yine bir perşembe akşam arkadaşlar bit pazarına gitmek için yola çıktım. Bu arada bu bahsettiğim bit pazarı İstanbul Şişli Bomonti'de arkadaşlar. Her neyse bit pazarına gitmek üzere yola çıktım ve gittiğimde arkadaşlar saat ortalama dokuz civarındaydı. Zaten o pazarın da kurulma saatleri dokuz dokuz buçuk civarında olduğu için herhangi bir sorun teşkil etmeyecekti. Yani rahat bir şekilde alışverişime başlayabilecektim aslında. Hatırlıyorsanız dokuz dokuz buçukta bit pazarı kuruluyor demiştim ama bundan öncesinde meyve sebze pazarı vardı arkadaşlar. Yani bit pazarından önce meyve sebzelerin satıldığı bir pazar kuruluyor ve o pazar kalktıktan sonra da bit pazarı kuruluyor. Güneş çok gözüme vuruyordu, o yüzden perdeyi indirdim. Bir ışık eksikliği falan olursa arkadaşlar birazdan düzelteceğim, merak etmeyin. Şimdi konumuza devam edelim. Benim gittiğim akşamda yeni bir düzenleme getirilmişti. O da meyve sebze pazarı kurulduktan hemen sonra bit pazarı kurulmayacaktı. Yani bu ne demek oluyor? dokuz buçukla on arasında artık pazar yavaş yavaş kurulmaya başlayacaktı. E bu da demek oluyor ki ben pazarın aslında tam kurulduğu dakikalarda pazara denk geldim. Bu getirilen kuralın bana böyle bir kar elde edeceğini hiçbir şekilde düşünemezdim. Çünkü şu an bunu satsam arkadaşlar kolye aldığım paranın iki üç katını kazanmış olacağım zaten. Her neyse pazarın kuruluş saatlerine denk geldiğim için hemen pazarın içine girdim ve sürekli alışveriş yaptığım bazı abilerin yanına gittim. Ve dediğim gibi bazıları tezgahlarını yeni kuruyordu. Hatta bazılarına yardım falan da ettim. Yardım dediğimde arabalarının bagajlarından kolyeyi alıp tezgahlarına kadar taşımak. Yani bundan fazla bir şey yapmadım elbette. Çünkü sonrası basitti. Koliden çıkarıp tezgahlarına diziyorlardı. Zaten bir düzen yoktu. Rastgele herkes diziyordu tezgahını. Ve işte bu MacBook'un da içinde bulunduğu koliyle tanışma hikayem tam olarak o dakikalarda başlıyor. Pazarın tam orta taraflarında bilenleriniz vardır belki, bu Tuvalet kısmının biraz daha ilerisi, yani tam orta taraflarında bir abiye yardım ediyordum ve kendi almış olduğum koliyi de sırtlayıp getirip tezgahına bırakmıştım. Çok iyi hatırlıyorum. Sırtıma almadım bu arada, sırtlayıp dediğime bakmayın siz. Neyse, biz bütün bu kolileri arabadan indirip tezgahın üzerine bıraktıktan sonra e haliyle yorulduk, böyle şakayla karışık geriye doğru esnerken abi şu kolilerden birini bana satsan da ben alıp gitsem hiç uğraşmasam bu akşam tarzında bir kelime çıktı ağzımdan, bir cümle çıktı. Ve benim bunu söylememle abinin olayı ciddiye alma seviyesi tam olarak bu videoda birleşti arkadaşlar. Şu an videoyu izliyorsunuz ve karşınızda işte burada. <laughs> Burada yani. Adam ciddi ciddi tezgahın üzerinde bulunan o kolilerden en küçüğünü seçip al sana bunu dört yüz liraya vereyim dedi. Bakın şu detayı da unutmayın, kolinin içinde ne olduğunu kesinlikle bilmiyorum. Yani çok çok gereksiz şeyler de çıkabilir. Çünkü bunu konuştuk orada da, abi dedim içinde ne olduğunu bilmiyorum. Oğlum yapacak bir şey yok dedi. Sen bunu istedin, ben de sana veriyorum işte, laf ağızdan bir kere çıkar falan dedi. Onun bunu söylemesiyle ben de abi o zaman üç yüz elli olsun, pazarlığımızı da yapalım, her şey usulünce olsun dedim. Tamam, her şey kitabına göre oldu. Pazarlığımızı yaptık, kolimizi aldık. Her şey çok güzel ve şöyle bir detay var. Ben o gün alışveriş yapmadım arkadaşlar. Kolinin içinde ne olduğunu bilmiyordum çünkü. Bakın çok güzel bir şey de çıkabilirdi. Berbat şeyler de çıkabilirdi. Ha, işe yaramayan şeyler de çıktı. Çok ayrı bir durum. Ama ben şu an işe yarayan kısmından devam edeceğim ve gördüğünüz gibi burada arkadaşlar. Bu arada bu MacBook'tan ben zamanında bir tane de almıştım kendime zaten. Tamamen aynı kasası diyebilirim çünkü bendeki iki bin onda bu iki bin dokuz kasa. Ve dediğim gibi o kolinin içinden işe yarayan olarak tek düzgün çıkan şey de arkadaşlar buydu. Ve içine de arkadaşlar Windows yedi kurmak zorunda kaldım. Çünkü macOS dediğimiz işletim sistemi bu eski cihazda hiçbir şekilde çalışmıyordu. Yani şöyle söyleyeyim size, ayarlar kısmında sağ üstteydi yanlış hatırlamıyorsam. Wi-Fi'ye girince bir Wi-Fi ağına bağlanmak nasıl yirmi dakika otuz dakika sürebilir ki ya? Yarım saat bir Wi-Fi'ye bağlanılır mı ya? Ha bu arada o bağlanma süresi olarak düşünmeyin onu. Ben bu mouse'u tuttum, yukarı götürdüm, klik yaptım, bastım, oradan Wi-Fi'yi seçtim, üzerine bastım. Bütün bunlar yarım saat sürdü. Şifreyi girip onaylaması beş dakika falan sürdü. Bu arada sıfır abartı çünkü gerçekten çok ağır çalışıyor. Hatta şu an açabilirsem göstereceğim çünkü seçenek olarak onu da koymuştum. Neyse, dediğim gibi içinde Windows yedi var ve yavaş yavaş size bu arayüzü göstermek istiyorum. Bu arada içinden şarj cihazı da çıktı arkadaşlar. Şöyle eski tip bir şarj cihazı var. Şöyle bir dakika. Nerede bunun girişi? Hop, mıknatıslı yapıştırıyoruz. Bunu çok hassas kullanmaya çalışıyorum çünkü bunu bozarsam eğer bir daha bulamam. Abi iki bin dokuzun şeyini nasıl bulacağım? Şimdi burayı taktım. Bunu da prize takacağım ve ondan sonra açmaya başlayacağım ama şöyle bir şey yapacağım sizin de görebilmeniz için arkadaşlar. Şu arkama bir açı daha koyacağım, bir kamera daha koyacağım. Rahat bir şekilde siz de görün istiyorum. Taktığım gibi şöyle ışığının yanması gerekiyor. Yeşil bir ışık olacak. Evet, yeşil ışığı yanında görüyorsunuz. Şimdi buraya düzeneğimi kurdum. Ben konuştukça buradan da siz görüntüyü göreceksiniz arkadaşlar. Artık yavaş yavaş MacBook'u açmaya başlayalım. Dediğim gibi iki seçenek var arkadaşlar. Bir Windows, bir de macOS. Şimdi artık Windows kısmına geçmek istiyorum ve Power tuşuna basıyorum. Aynı zamanda alta da basmam gerekiyordu. Yanlış hatırlamıyorsam o yüzden alta basılı tutuyorum şu anda.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda iki tane seçenek var arkadaşlar. Windows'u seçip Enter'a basarsam birazdan Windows yediyi açacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada noktası çıktı ve birazdan buraya yazılar gelecek. Sonrasında Windows yediyi açacak bize. Windows başlatılıyor. Yazılar gelmiyormuş, unutmuşum. Şurada bir de elimin altında bir mouse var. Kendi kullandığım mouse. Onu da takmak istiyorum çünkü ThinkPad miydi neydi bu mousepad kısmı bunun gerçekten çok kötü çalışıyor. Şimdi normalde Windows yediyi de açması bu kadar uzun sürmezdi ama ben çok uzun zamandır bunu kullanmıyorum. Hatta bayağıdır aldığım günden beridir öyle çekmecede duruyor. Sadece nasıl çalıştırabileceğimi keşfettim. Çalıştırma yollarını denedim ve o zamandan beri öyle duruyor rafta. Gördüğünüz gibi mouse geldi ekrana. Şimdi birazdan da artık ana ekranımızı bize verecek diye umut ediyorum. Hadi buna iptal diyeceğim. Ve geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hatta aldığım günden beri şöyle söyleyeyim size. Burada P E S iki bin on üç var, G T A Vice City var, G T A Türk var, G T A Türk'ün klasörleri var, Google Chrome var. İnternete bağlı mı şu anda? Değil diye biliyorum. İnternete neden bağlanmadığını düşünüyordum ama şöyle bir şey hatırladım. Ben bunu internete bağlayabilmek için arkadaşlar yeniden başlatıyordum. İlk açılışta bazen Wi-Fi çalışmıyor. Birazdan yeniden başlatıp açıldığında da Wi-Fi'si çalışacak ve sorunsuz bir şekilde Google Chrome'a girebileceğiz. Ama tabii bağlı değil bizimki. Hemen şuna bir bağlayalım. Evet, Wi-Fi bağlantısını gerçekleştirdim. Şimdi hemen Google Chrome'a girip kendi YouTube kanalıma girmek istiyorum. Çünkü bununla Google Chrome'a girmeyeli çok uzun zaman oluyor. Hesap seçmemi istiyor. Şurada Yusufcardio yazıyor. Ben giriş yapmışım herhalde daha önce. YouTube'a basacağım ve direkt zaten YouTube'a atacak. Buna eminim, inanıyorum, biliyorum. Bunun hoparlörleri çalışıyor muydu, çalışmıyor muydu? Çok iyi hatırlamıyorum ya. Bir bakalım bir dakika. Şuraya bir Yusufcardio yazalım arkadaşlar. Şöyle hop aratıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda kendi YouTube kanalımdayım. Videolarımı şöyle sizlere de gösterebiliyorum. En son paylaştığım video iPhone S E iki bin yirmi hala alınır mı videosu. Siz şu an bu videoyu izlediğinizde burada şey olmuş olacak. Samsung Galaxy S üç Mini'yi incelemiştik. Ortalama yirmi dakikalık güzel bir videoydu ve onu da paylaştım. Gidip dilerseniz onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sağdan soldan bir yerden belki kartı da koyabilirim. Hatta şöyle bir şey denemek istiyorum. Acaba ses çalışıyor muydu bu laptopta? Onu denemek istiyorum. Şöyle bir tane videomu açacağım. Yan sekmeye gönderdim. Evet, reklamı atladım. Şuradan video kalitesini bin seksen altmış F P S seçmek istiyorum. Acaba donmadan kasmadan videoyu oynatacak mı? Şuradaki beyaz çizginin biraz donmasını istiyorum. İnterneti biraz yesin ve başlattım arkadaşlar. Bir minik donuyor gibi biliyor musunuz? Yani bin seksen altmış F P S izletmeyecek gibi. O yüzden hemen yedi yüz yirmiye çekeceğim. Şöyle bir durduruyorum ve devam ettirdiğimde evet, bakın demiştim size. Şu an gayet sorunsuz bir şekilde izletiyor arkadaşlar. Ses var bu arada, sesi ben kıstım. Bakın.
Arkadaşlar yüz bir plaketini asmak istiyoruz. Bunun için de yapmanız gereken tek bir şey var arkadaşlar.
Bakın.
Aşağıdan kanalıma abone olup
Çok tok olmamakla birlikte hafif tiz bir ses veriyor arkadaşlar. Ama kötü değil. Yani bir film izlediğinizde okey aslında izlenebilir, öyle söyleyebilirim. Ama tabii ki çok yüksek hype'lar alamazsınız. Çok keyifli keyifli izleyemezsiniz. Onu da söyleyeyim önden. Böyle işte arkadaşlar. Şu an gördüğünüz şekilde videomu oynatıyor. Kaç izlenmiş lan bu? bin üç yüz yirmi izlenmiş. Devamı da geliyor. Yavaş yavaş izleniyor. Şimdi kendi kanalımdan artık çıkacağım. Kısa videolarım da var bu arada. Onları da şöyle göstereyim.
Artık eskisi kadar çok atmıyorum kısa videoları çünkü uzun videolara yönelmek istiyorum. E hal böyle olunca kısa videoları haftada bir veya iki en fazla atabiliyorum, öyle söyleyeyim. Şimdi Google'dan çıksam mı çıkmasam mı ne yapacağım bilmiyorum. Google'da yapabileceğimiz herhangi bir şey var mı onu düşünüyorum. Ama biraz daha düşününce hiçbir şey bulamadım arkadaşlar ve artık bir oyun denemek istiyorum. O da tabii ki G T A Vice City olacak. Hiç zaman kaybetmeden hemen G T A Vice City'ye girmek istiyorum. Bastım, tıkladım ve açılmasını bekliyorum. Ekranı şöyle kare bir formu alıyor arkadaşlar açıldığında, onu da söyleyeyim önden. Heh, tam dediğim gibi kare formu aldı ekranı. Şu açılış çok iyi ya. Şu açılış mükemmel ya. Geç ama. Bekleyemem o açılışı. iki bin beş G T A Mods. Abi çok iyi. Ayarlardan sesi kapatacağım arkadaşlar. Onu söyleyeyim önden. Seslerin hepsini kapattım. Şimdi G T A Türk City'ye giriş, yeni oyun ve başlıyoruz arkadaşlar. G T A Vice City dediğim G T A Türk bu arada. Şu oyunu oynamak bana o kadar çok keyif veriyor ki, yani eskileri o kadar çok güzel böyle anabiliyorum ki. Bayılıyorum ya. Bayılıyorum. Bak başlıyor. Şimdi içeri gidecek. Hadi be, hadi be. Of işte abi. Şu E otuz, E otuz muydu bu? E otuz bilmiyorum neyse. Ama motor. Motor vardı arkamızda da hemen. Ama tabii biz buna binmeyi her zaman tercih ederdik arkadaşlar. O yüzden motoru unutmuşum, hiç aklımda bile yok. İşte budur abi ya. Budur abi ya. Aa dengem yok lan. Aa çok dengeli süremeyeceğim o zaman, ben öyle anlıyorum. Şu arkadaki motor hoşuma gitti. Şöyle durup istediğimiz şeyi de alabiliyorduk ya. Aşırı keyif. Aa motor gitmiş. Ha, yok buradaymış tamam. E bu scooter lan. Bunun aynısı bende de vardı zaten ama. Neyse biraz böyle şehri turlayacağım. Oyunu oynayacağım. Çünkü gerçekten özlemişim oynamayı lan. Oğlum çok keyifli lan. Güzel bir araba bulursam arabayı değiş. Aa vinç, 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 vinç mi? Vinç mi oluyor bu? Aynen vinç diye. Motor çok iyi ya. Motora binelim. Bu motor çok iyi. Bu motora binerim. Bu motora binerim abi. Bu motora binerim. O vinç o şey yerine buna binerim. Dozer miydi? Neydi o? Dönüş al, dönüş al. Devam et. Şu an bu aldığım keyfi size anlatamam artık. Oyundan attı lan. Keyif dedim, oyundan attı. Yok atmamış. Ha devam ediyor. Tamam ben diyorum niye oyundan attı? Tövbe tövbe korktum lan bir an, keyif alıyorum dedim oyundan attı anasını satayım. Yani bir şeylerden bu kadar çok keyif aldığımı artık bahsetmeyeceğim ya. Şaka gibi anasını satayım. Oyundan attı ya. Atmadı da gerçi. Bir anda at, atmış artık. Hangisine bastım bilmiyorum ama atmış. Güzel bir araba bulursam bunu değiştireceğim ama istediğim gibi bir şey bulamıyorum. Bir şey diyeceğim. Şey vardı, hatırlıyor musunuz? Aa polise sataşayım dur. Tamam abi kızma ya, iniyoruz ya Allah Allah. Hapis mi? Lan bir dur daha. Aa bu kadar hızlı yakalanacağımı düşünmüyordum. Aa polis suçlu kovalıyor. Aa çok güzel kovalamacaya, kovalamacaya denk geldik. Çok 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 iyi. Kovalayacağım şimdi, ben yakalayacağım adamı. Ben döveceğim arkadaşlar. Tamam abi ben senin için yakalarım onu. Sen rahat ol. Hemen şöyle gireceğim. Hop. Devletimize her zaman yardımcı oluruz. Ne yapıyorsun sen şimdi? Hoş mu? Spor araba mı? Yo sıkışmış. Ben yardım edeyim hemen. Hop. Tamam gel binebilirsin arabana. <laughs> Bir polislere salça olalım ya. Bir kaçalım edelim, bir macera bir bir şey ol. Aa G kasa. Yok mu polis polis ya? Allah Allah. Ne yapacağız biz? Vallahi bir polise salça olalım arkadaşlar. Çünkü sıkıcı böyle oynamak bu oyunu. Şöyle şunları at arabadan. Abi niye bu kadar hızlı yakalanıyorum ben? Polis. Bu sefer içeri atılmayacağım. Şöyle hemen arabasına biniyoruz. Arabasını gasp edebiliriz. Arabası gasp etmek sorun değil. Hop şöyle bir U alıyoruz. Cırt. Hadi bakalım. Çok ilerleyince helikopterler falan geliyor diye hatırlıyordum ama gelecek mi acaba? Öyle de bir şey var. Lastikleri ne biçim lan bunun? Takla atmamak için zor duruyorum ayakta. Aman ya, aman ya, aman ya. Şimdi biraz ortalığı velveleye verelim arkadaşlar. Ne yapacağım biliyor musunuz? Bazı komutlar vardı. Bunlardan birisi panzer. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Panzer komutunu bir yapalım. Panzer.
Hadi bakalım. Heh, şimdi bir ortalığı bir velveleye verelim. Haydi bakalım. Neydi bu görüş açısını değiştirmek neydi? Ha, şöyle abi ya. Görüntüyü böyle görelim, anladın mı? Patlatalım sağa solu ya. Bir, bir, bir şıngırtı olsun ya abi. Bir keyif, anladın mı? Oynamanın da bir tadı tuzu olsun. Sıkıcı oluyor bir türlü. Bombayı patlat, her yeri patlat patlat çık. Değdiğiniz gibi patlarsınız. Bak üç yıldız dört yıldız olduk. Çık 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 yolum aç. Abi böyle keyifli oluyor ya bu oyun. Böyle taşkınlık yapınca keyifli oluyor. Çünkü öbür türlü keyif alamıyorum şahsen. Şöyle biraz şehri turlayalım bununla. Ha böyle gidelim biraz. Ortada duvara patlatırız. Çekilin çıkın çıkın ya. Öf öf. Patlattık şehri. Alt üst ettik. Daha ne olsun. Vallahi kaçıncı gelişim şuraya. Sıkıldım ya. Çık abi çık çık. Kapa kapa. Canımdan bezdim ya falan diyormuşum. Evet, bu da bu şekildeydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu laptopu normal Windows yediyi nasıl kullanıyorsam, nasıl oyun oynuyorsam, nasıl internete bağlanıp Google'da vesaire gezebiliyorsam aynı şeyleri bu MacBook'ta da yapabiliyorum. Çünkü dediğim gibi Windows yedi kurdum içine. Bu MacBook hakkında söyleyebileceklerim, yapabileceklerim en azından buraya kadardı arkadaşlar. Yani daha fazla şey deneyip göstermek isterdim ama dediğim gibi çok hızlı karar verdim. İçinde zaten adam akıllı iki tane şey var. Bir Google Chrome, internete bağlanabilmek, Windows yedinin kurulu olması ve tabii ki de G T A Türk. Ben de bu var olan her şeyi olabildiğince net bir şekilde, şeffaf bir şekilde göstermeye çalıştım. Ve videom buraya kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıdan kanalıma abone olup beni aynı şekilde Instagram'dan vesaire de takip edersiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.